Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere her çeşit çiçeklerle geldim. Bugünkü videomuzda çiçeklerimizin bol bol çiçek açması için, yoğun tomurcuklanması için, yapraklarının koyu, sağlıklı, sert olması için, köklerinin gürlaşması için ve aktifleşmesi için sizlere bir tarif paylaşacağım. Tarifimiz bol bol demir vitamini içeren bir tarifti. Çok kolay ve çok basit bir yapımı var. İnanılmaz etkisi var çiçekler üzerinde. Demir vitamini tüm çiçeklerin en ihtiyacı olan vitaminlerden biri de arkadaşlar. Demir vitaminini 15-20 gün arayla çiçeklerinizin köklerine ikram etmeniz gerekiyor. Burada göstereyim, bakın bu Benjamin ağaçları ben geçen videolarımda paylaşmıştım. Köklendirdim, dal olarak suya koydum. Bakın bir sürü yaprakları, sürgünleri geliyor. Birçok hanımlarımızın çektiği problem Benjamin ağacının yaprak sararması, yaprak dökmesi. İlk önce nedeni kuruluktan. Yapraklarına su püskürtmeniz gerekiyor. Nem ortamını seven bir bitkidir. Barış çiçeği gibi değil de 2 günden 3 günden bir yapraklarına su püskürtmeniz gerekiyor. İkinci neden arkadaşlar, ceryanda kaldığı zaman yaprak döküyor. Soğukta kaldığı zaman yapraklarını döküyor. Isı derecesi 17 ve 20-28 derece arasında olması gerekiyor. Yaz aylarında serin bir ortamda tutmanız gerekiyor. Ara ara da havalandırmanız gerekiyor. Konumundan değiştirmeden havalandırmanız gerekiyor. Pencerenizi mesela açık bırakıp odayı havalandırabilirsiniz arkadaşlar. Benjamin ağacının köklendirmesini suda yaptım. İlerleyen zamanlarda inşallah sizlerle paylaşacağım. Nasıl bir köklendirme yapmışım. Ben geçen videolarımda da paylaştım. Tuttuğum çeliklerin en çok kesilen yerini kurutuyorum arkadaşlar. Açık havada güzelce kuruttuktan sonra suya koyuyorum. Benjamin ağaçlarını suda köklendirdim. Şimdi arkadaşlar ben bu kızlarıma, bu güzelliklerime bakın neyle geldim. Çok kolay, çok basit ve çok etkisi olan bir vitamin, demir içeren bir vitamin. Elma arkadaşlar. Bir dilim elmanı rendeden geçirdim güzelce. Bir 200 miligramlık suda yarım saat beklettim. Elma kabuklarını da kullanabilirsiniz. Kabuklarını çöpe atmayın. Elmanın kabuklarını bir gece suda bekletin. Ertesi günü çiçeklerinizin köklerine ikram edin. İnanın ki çok faydası ve çok etkisi var. Bakın burada da göstereyim bir diş sarımsak. Sarımsakın içerisinde antioksidan özelliği, kök hastalığı, mantar hastalığı, dal siyahlaşma, kök çürüme hastalıklarından hepsinden uzak tutmuş oluyor. Düzenli olarak vermeniz gerekiyor kürlerinizi.
Bu sarımsakla elmanı bir arada güzelce şimdi karıştırdık. Bu karıştırdığımız suyu bakın burada da böyle göstereyim. Bir dilim elma rendeden geçiriyoruz. Blender'den geçirip yarım saat suda beklettikten sonra çiçeklerimizi seyreltip verebiliriz. Bir diş sarımsak kullanıyoruz. Sarımsağı unutmayalım. Sarımsaksız da yapabilirsiniz. Sarımsakla bir arada yapanda da daha güzel etkisi olur çiçeklerimize. Bu şekilde kızlarımızın da bol bol çiçek açmasına sebep olmuş oluyoruz arkadaşlar. Bakın orkidem sürekli çiçek açıyor. Bazı çiçeklerini de bu şekilde döktü arkadaşlar. Hep dalı uzayıp tomurcuk çıkarıp sürekli çiçekli oldular bu kış benim orkidelerim. Menekşelerim de aynı şekilde sonbahardan bugüne kadar sürekli çiçekli oldular. Evet, şimdi suyumuzu alalım. Suyumuz ılık bir şekilde 2-3 gün dinlentilmiş su olması gerekiyor. Güzelce yapmış olduğumuz bu kürü süzeceğiz arkadaşlar. Bu posasını dökmüyoruz çiçeklerimizin dibine. Bunlara sinekler toplanıyor. Süzmeniz gerekiyor. Süzmeseniz sinekler toplanacak çiçeklerinizin toprağına. Bunu da söylemiş olayım kaçırmadan. Evet, şimdi her çiçeğin saksı ölçüsüne bakarak sulayacağız. İlk önce orkideme ikram edeceğim. Orkideme 2 bardak vereceğim. Her tarafından bir bardak ölçüsünde. Şimdi diğer tarafına da verelim. Evet, bu taraftan da dökelim. Güzel kızımın kökleri yarasın. Orkidelerin en çok sevdiği kürlerden biri arkadaşlar. Limon. Limon kürünü orkideler çok sever. Köklerinin bol bol aktifleşmesine yardımcı oluyor. 1 litre suyun içerisine bir çorba kaşığı limon suyu döküyorsunuz. Güzelce karıştırıp çiçeklerinizin köklerine veriyorsunuz. Orkidelere düzenli olarak verdiğinizde coştukça coşuyorlar arkadaşlar. Kılınç çiçeğine de bu şekilde vereceğim. Bakın kılınç çiçeğinin göbek kısmına su dökmeyin. Her zaman dikkat edin. Dallarından çürümeler meydana gelebiliyor. Bir bardak da diğer tarafına ikram edelim. Kızımıza toprağına sadece. Nemli bir toprağına vermemiz gerekiyor bu kürleri. Bu küçük bodorumuza da verelim. Bu da yarasın, demir ihtiyacını almış olsun. Orkidelerin bol bol çiçeklenmesi için de ilkbaharda, sonbaharda düzenli olarak vermeniz gereken kürlerden biri de patates kürü arkadaşlar. Patatesin içerisinde bol bol fosfor var. Hava köklerinin üzerine 10 günden bir püskürtmeniz gerekiyor. Daldırma usulüyle de orkidelerin köklerini 15-20 gün arayla sulayabilirsiniz.
Bir çay kaşığı gelecek kadar da menekşelerime de verelim. Yaptığım kürlerden sizlere gösteriyorum. Bütün çiçeklerinize verebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde güzel kızlarımıza da ikram etmiş olduk. Biraz tek elimle zorluk çekiyorum. Bir kaşık da bu taraftan verelim. Evet, yarasın güzelliklerime. Bakar mısınız? Şu güzelliğe, şunun güzelliğine. Çiçekleri çok güzel, katmerli, büyük boy. Çok güzel çiçek açtı arkadaşlar. Çok sevindirdi bu kış beni bu güzellikler. Orkidelerim, menekşelerim sürekli çiçekli oldular benim. Menekşe bakımını da sizlerle paylaşıyorum. Diğer çiçeklerin bakımlarını da sizlerle paylaşıyorum. Yılbaşı çiçeklerinizi neyle sulamanız gerekiyor, nasıl vermeniz gerekiyor kürleri, hepsini sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Bu aylarda yılbaşı çiçeklerinizin yapraklarından beslemeyi daha çok tavsiye ederim. Çünkü boğum diplerinde kökleri var. O köklerden de besleniyor yılbaşı çiçekleriniz. Yapraklarına püskürttükçe daha da coşmasına sebep oluyorsunuz. Günden güne yeni yapraklar çıkarmaya başlıyor. Aktifleşmiş oluyor yaprakları. Bu güzelliğimiz çok güzel gelişim gösteriyor. Annesinin saksı değişimini yaptım. Küçük saksıya diktim arkadaşlar. Yaşlı dalları var idi. Hepsini kestim, budadım. Küçük biraz saksıya değiştirdim. Yakın bir zamanda paylaşacağım sizlerle. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.